Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu güzel mor hediyemizin içinde ne var buna bakacağız. Ben biliyorum ama size sürpriz olsun diye bunu bu şekilde hediye paketine koydum. Hadi bakalım. Açalım. Şöyle ilk başta paketi inceleyelim. Lila. Lila böyle bir paket. Çok tatlış. Burada kurdalesi de var. Hemen açalım bakalım. Açamıyorum. Şöyle koyayım tableti. Bu arada arkadaşlar videolarda yüzümü görmem, görmenizi istiyorsanız like atmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu şekilde içinde yüzükler var. Burada kalpli bir yüzük. Burada pembe sürpriz yumurtalardan çıkan pembe bir yüzük. Ve burada ise bu şekilde mavi bir yüzüğümüz var arkadaşlar. Arkadaşlar videom bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere.